Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Balcalı Hastanesi Acil Tıp Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ahmet Sebe. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Acil tıp hizmetleri nedir ve neleri kapsar?
Acil tıp hizmetleri hastanın hayati tehlike yarattığı durumları kapsar. Bunların içerisinde hastanın hayati tehlikeye yaratan tansiyon düşüklüğü, bilinç bozukluğu, koma, solunum sıkıntısı, ateş, tansiyon yükselmesi ya da düşmesi durumları, çarpıntı gibi durumlar acil servise başvuruyu gerektiren durumlardır. Bu durumlarda da hastalarımızı gerekli tedaviler için hastanemize kabul ediyoruz.
Bir hastanenin acil servisindeki bölümler nelerdir?
Acil servis alanlarımız özellikle üçüncü seviye acil servisler, yani üniversite hastaneleri, triaj alanı, yeşil alan, sarı alan, kırmızı alan, travma alanı ve gözlem ünitesi ve görüntüleme ünitesi olmak üzere bölümlere ayrılır.
Acil serviste hastalara yapılan müdahaleler nelerdir?
Acil serviste tüm hastalarımız, başvuran hastalarımıza tüm gerekli tedaviler uygulanır. Bunların içerisinde hastanın hayat tehlikeye yaratan kalp krizleri, monitorizasyon, elektroşok tedavileri, solunum cihazları, entübasyon, atelleme, kanama durdurma gibi tedaviler acil servislerimizde yapılmaktadır.
Acil serviste en çok nelerle karşılaşıyorsunuz?
En çok karşılaştığımız gruplardan bir tanesi travmalar, özellikle yazın çok fazla gözüküyor. Çevresel aciller, dahiliye hastalıkların acil durumları, tansiyon düşüklüğü, yüksekliği, solunum sıkıntısı gibi durumlar, kalp krizi, kalp spazmı gibi nedenlerle acil servisimize en büyük başvuruları oluşturmaktadır.
Hastalar hangi durumlarda acil servise başvurmalıdır?
Hastalarımız tabii e, hayatında yaşamadığı baş ağrıları, görme bozukluğu, koma, bilinç bozukluğu, çarpıntı, göğüs ağrısı, e, oral alamama yani beslenememe durumlarında, ateş durumlarında acil servise başvurmaları gerekir.
Hasta ambulanstayken yapılan acil müdahaleler nelerdir?
Türkiye'deki ambulans sistemleri ve yüz on iki çağrı sistemleri çok büyük gelişme e, sağlamıştır. Aslında bir mini bir hastane gibidir ambulans içerisindeki donanımlar. İçerisinde travmalı bir hastanın kanamasının durdurulması, atellenmesi, çıkıkların redükte edilmesi, hastalara entübasyon yapılması, oksijen desteğinin sağlanması, kalp krizi geçiren bir hastaya elektroşok verilmesi gibi tüm tedaviler ambulans içerisinde yapılmaktadır.
Sağlık reçetesine konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.